Siyaset bizim gibi mental olarak az gelişmiş memleketlerde böyledir. Yani menfaate dayalı yapılan memleketlerde böyledir. Zorlamayla olunca bu kadar oluyor. Kuruluşu da zorlamayla oldu. Ne kadar acıdır. Zamanında rahmetli Denktaş da zorla kurdu. Türkiye'deki otoriteye rağmen KKTC devletini zorla kurdu. Bunlar bilinen gerçekler. Yetişmez zaten bizim memlekette herkes Ankara hükümetiyle dakika başı telefonda karısından daha çok konuşur. O ayrı bir konu. Yalanın bini bin para memlekette. Yalanı berikat versin, bu korona hastalığı falan çıktı da artık kimse uçağa binip Ankara'ya gezmeye diye gidip AK Parti'ye gittim diyemiyor. Bir de şu klasik yalan vardır. Ben bunu çok duyuyorum. Ya gülüyorum ama kimseyi de bozmuyorum. Türkiye'den önemli birileri aradı beni. Kim arayacak be seni Türkiye'den? Kimsin be sen de arayacaklar seni Türkiye'den önemli biri. Seni niye arasın be?